Gel abi kameraya.
Bizde şu an 19 tane kafesimiz var burada. Bunun dışında Kırşehir'de 900 tonluk çiftliklerimiz var. Artvin'de ve Tunceli'de de başlamış olduğumuz projeler var, proje aşamasında. Tamamı bizimkinin alabalık ve alabalığın büyüğünü artık yerli somon olarak adlandırdığımız için somon üretimi ve alabalık üretimi yapıyoruz. Günümüz nasıl geçiyor? Sabah geliyoruz. Tekneyle beraber konteynere gelip kafesleri kontrol etmeye başlıyoruz. Burada üstümüzü başımızı buralarda değişip kafesleri kontrolünü sağlıyoruz. Yemlemesini yapıyoruz. Yeri geldiğinde ekstrem işler olduğu dönemlerde ekstrem işlerimizi yapıyoruz. Bunlar işte balık boylamadır, balık hasatıdır, balık aşılamasıdır gibi farklı farklı balık yetiştiriciliği yapabilmek için gerekli işlemleri yapıyoruz. Dönem dönem değişiyor. İlkbahar ve sonbahar döneminde en yüksek seviyeye geldiği dönemler oluyor. O zamanlar günlük 2,5-3 tona yakın yemler atıyoruz.
Yaz ve kış dönemlerinde suyun çok soğuk ve çok sıcak olduğu dönemlerde bu rakamlar elimizdeki balık yoğunluğuna göre 500 kilo ile 1,5 tona kadar çıkabiliyor. Ama yoğun olarak yine ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde çok ciddi yoğunluklarda yem atıyoruz. Direkt olarak ihracat yapmıyoruz. İhracat yapan firmalara gönderiyoruz biz. Genelde Türkiye'de de ihracat yapan firmalar Japonya ve Rusya ağırlıklı çalışırlar. Diğer Avrupa ülkeleri, onlar biraz daha minimize, yani %100'lük bir ihracatın %5'ini 6'sını Avrupa ülkeleri kapsamakta veya Kanada, Amerika gibi diğer ülkeleri kapsamakta. Geri kalan %95'ini Japonya ve Rusya kapsamakta. Biz buradan kendimiz ihracat yapan firmalara ürünü gönderiyoruz. Onlar da orada işleyip içine alıp işte taze, dondurulmuş hangi şekilde göndermeleri gerekiyorsa o şekilde bu ülkelere satışını yapıyorlar. Şimdi günümüzün aşağı yukarı 10-12 saati burada geçiyor yaz dönemlerinde, ilkbahar yaz dönemlerinde. Çünkü gün ışığı çok fazla olduğu için. Ama kışın tabii gün ışığı biraz daha az olduğu için, akşam 5'te 6'da hava karardığı için hava kararınca çıkıyoruz. Sabah 8-8.30 gibi işletmeye geliyoruz. Çıkış saatimiz havanın kararması bir nevi oluyor. Yani gün içerisinde saat 8'den akşam hava kararına kadar burada oluyoruz. Burada geçiriyoruz günümüzü.
Ve yılın 365 günü her gün buradasın.
Tabii yılın 365 günü buraya, yani ben kendim bireysel veya personelin bir tanesi bireysel olmamak kaydıyla her türlü şekilde bir kişinin burada olması gerekiyor. Yıl 365 gün her gün kesinlikle bizim aracımız Tokat'tan kalkar buraya kadar gelir ve burada bir tane personelimiz kesinlikle olur. Şimdi şöyle, bizim 225 ton proje kapasitemiz var. Aşağı yukarı 200, 225 ila 250 ton arasında bir balık üretimi yapıyoruz. Bunların %60-70'ini canlı alabalık olarak Karadeniz'deki denizde çiftliği olan işletmelere veriyoruz. Onlar da onları büyütüp 3 kilo 4 kiloluk hale getirip satışını yapıyorlar. Yani o balıklar da yine yurt dışına gitmiş oluyor. Geri kalan kısmını da bu dönemlerde somon boya getirip kendimiz işleme tesislerine verip bu işleme tesislerinden yine yurt dışına gidiyor. Yurt içerisinde işte hasat yaptığımız dönemlerde tek tük işte gelip isteyenler edenler falan olursa %1'i 2 geçmiyor yurt içerisinde tüketilen balık. Tabii bu son 2-3 yıldır bu şekilde. Ondan önce ürettiğimiz bütün balığı yurt içine satıyorduk. İhracatın önü bu şekilde açılınca bütün ürünlerimizi aşağı yukarı tamamen yurt dışına bir şekilde gidiyor buradaki bütün balıklar.
Sen yine gelirim abi. Hasadı da çekeriz.
Olur aslında. Aynı şekilde. Numaranız kayıtlı.
Şimdi bir 5-10 kiloya falan bir hasatımız olacak.
Oynayabilir.
Karşıda.